Değerli dostlarım, bugün sizlere halk arasında gavuzlama olarak tabir edilen meyve tutumlarında meyve dökülmesiyle alakalı konu hakkında kısaca bilgilendirmek istiyorum. Bu elma bahçesinde da geçen yıllarda sürekli gavuzlama şikayeti mevcuttu. Ve yaptığımız toprak analizi sonucunda buranın pH'nin 7,5 olduğunu gözlemledik. Tabii ki bu yüksek pH'larla alakalı sezona yetişmesi için de çok hızlı bir müdahale gerektiriyordu. Bunun için de mevcut ve bahis olduğumuz ve elimizde bulunan %30 hidrojen katkılı, %70'i kükürt trioksit olan bir ürünümüzü püskürtme yöntemiyle denedik. Hatta bununla ilgili de Mart ayı içerisinde yine bu tarlada uygulama esnasında örnek bir uygulama olarak çekimleri yaptık. Size paylaşmıştık. Şimdi görüyoruz ki yani halk içerisinde gavuzlama denen konunun esasında güneş yanması vesaire şunlar bunlar değil. Tamamen topraktaki pH yüksekliğiyle alakalı olduğunu bilimsel olarak da kanıtlamış olduk. Yaptığımız uygulama sonucunda bakın her tarafta meyve tutumu var. Bir tek aşağıları tekrar kontrol ettim. Bir tek meyve dökülmesi, yani meyve tutumundan sonra dökülme olayı yok. Artık bundan sonra çiftçimizin tek derdi bu kadar meyve tutumundan sonra bunu seyretmek olacak. Demek görülüyor ki hiçbir şey amaçsız değil. Hiçbir şey çözümsüz de değil. Onun için sadece bilimin ışığında hareket etmek gerekiyor. Ve bu dolayısıyla bu Erkut kardeşimi de kendisini tebrik ediyorum. Daha sonra yine kendisini buraya alıp bir de bu hikayeyi kendisinden dinlemek istiyorum. Yani şunu anlatmak istiyorum. pH yüksekliği özellikle meyve bahçelerinde, kirazda, elmada ki sık sık görüyoruz bunu, şeftalide. Bir, ya çiçek az döküp meyve tutumunu az oluyor ya da çiçeklenmeyi yaptıktan sonra meyve tutumuna girdiğinde de meyve dökümü gerçekleşiyor. Bu asla gavuzlama değil. Toprağın pH yüksekliği. Bunun böyle bir sorunuz varsa arayın, gelelim toprak analizini yapalım. Bilimsel olarak da pH yüksekliğini tespit ettikten sonra da elimizdeki mevcut ürünle, yani şoklama yapıyoruz kısaca. O yaptığımız püskürtme yöntemi ve şu an damlama olursa damlamadan verdiğimizde O saçak bölgesindeki 10-15 santimlik alanda bir şok müdahaleyle oranın tuzunu, kirecini parçalıyor. Geriye kalan %30'luk kükürt trioksitle ortaya çıkan besin elementlerinin bitki tarafından alınmasını kolaylaştırıcı bir ortam hazırladığından böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Çünkü serbest kalan besin elementlerini attığınız gübreleri de bitki rahatlıkla aldığı için de böyle bir verime katkı sağlıyor. Onun için tekrar ediyorum, hiçbir sorun çözümsüz değil. Artık bunun çözümü bizde. Bizi arayın, biz size gerekli gereken konularda yardımcı olalım. Teşekkür ederim.